Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kuzenimle ve kardeşimle birlikte bir vlog çekeceğiz ama şu anda Meryem uyuyor. Şimdi onu uyandıracağız. <laughs> Burada gördüğünüz gibi ben de yeni kalktım. Hamza da dokuzda değil sekize falan uyanıyor hep. Erken kalk. Gördüğünüz gibi uyuyor. Meryem kalk, vlog başlıyor. Kalk.
Salak salak kamera gözüme sokma.
<laughs> Ne düşünüyorsun? Video çekiyoruz sabah sabah.
Saçım bak. Saçım iğrenç duruyor.
Evet. Şimdi ben de saçımı toplayacağım. Saç toplama.
Time. Ay şu anda eski yaptığımız cringe vloglar aklıma geldi.
Selamun aleyküm.
Ay.
Boş boş çekiyorduk.
Selamun aleyküm.
Tabii gecenin üçünde yatarsak kalkmak, geç kalkmamız çok normal.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
<laughs> Ay çok boştu.
Çok çirkinliğimiz için özür dilerim.
E yani.
Gece ikide yattığımız için şiş olması çok normal.
Evet, sonra da kalktık.
Zehra abla, ben hep kaçta kalk?
Ve ben açım.
Zehra ben ka hep ya Zehra abla ben hep kaçlarda kalkıyorum biliyor musun?
Ha aynen, sonra da kalktık, oruçluyuz.
dokuz, yedi, sekiz, on, on birde falan.
Evet.
Ben açım.
Seni tersleyelim. O zaman şimdi
Çünkü sen yumurta da yedin var oğlum. Ben yemedim. Onu da yemedim ki.
ben tostumu yemedim ki, bitirmedim. Yumurtanın yarısını yedim, tostun yarısını yedim.
Hayır.
Ben sadece tost yedim, bu yumurta da yedi. Ama sadece beyazını yedi.
Yarım. Ve yarısı.
Tostu çok azıcık yedi. Ve tost da öyle kaşar değil, Nutella tost mükemmel.
Tamam, o zaman şimdi yüzümüzü yıkayalım. Tuvaletimizi yapalım. Tuvalet sırasından nefret ederim.
Ve yüz yıkama time. Şimdi Zehra yıkıyor yüzünü.
Evet, yıkıyorum.
Ay, ay bana gelecek diye korktum be.
Gözlerimi yıkayamıyorum. Kirpiklerim karıştı.
Hay. Uzun kirpikli olmanın kötü yanı.
Tamam. Bu kadar.
Alanını istiyor.
Evet.
O zaman alan G F E üçgeni için ne diyoruz arkadaşlar?
Şimdi şu anda dersteyiz. Tamam.
Dik üçgende dik kenarlar çarpılacak.
Böyle ders olmaz. Yallah Büşra'nın odasına.
Yani sekiz ile dördü çarpıyorum.
B T S'ye gir bakayım.
Arkadaşlar şimdi yatağımın yarısını topladım, zor olan kısmını. Şimdi de küçük yastıkları falan toplayacağım.
Evet arkadaşlar, ben de burada oyun oynuyorum.
Kamerayı Hamza Brawl Stars oynuyor.
Bakayım.
Brawl Stars oynayacağız.
Ver.
Bu arada ben yedi binlerde kupayım. Sorgum var.
İyi halt.
yirmi.
Arkadaşlar benim de Gale'ım var.
Ay! Bu çocuğu niye sürekli öldürüyorsunuz oğlum?
Evet, yirmi sekiz tane falan karakterim var.
Biliyor musun, e, biliyor musun daha iki maç kazandık.
Bunu şöyle koyuyoruz.
Hat, hatta biliyor
Kasıyor.
Bunu şöyle koyuyoruz.
musun daha dört maç kazandık.
Bunu da şöyle koyuyorduk. Tamam.
Evet, kazanacağız arkadaşlar. <laughs>
Hamza buradan oynuyor ama. Evet, şimdi başka düzgün bir şeyler yaparsak çekeriz.
Bakın buradayım, buradayım.
Hadi bye. Şimdi size Meryem'le yaptığım sanatı göstereceğim ama ilk önce öncedenki yaptığımız sanatlar. Şunları ben yaptım. Şunu ablam yaptı.
Ay öleceğim.
Şunu ben yaptım. Ne anırıyorsunuz ya? Şunu ablam yaptı. Bu saçma bir şey geçiyoruz.
Ver ben oynayayım. Çok iyi oynuyorum.
Aa, bunu Meryem'le demin yaptık. İşte ama ablam tabii biraz bize yardım etti. Yani çoğunluğunu o çizdi. Biz boyamasını yaptık. Evet, sonra şunların üçünü de ablam yaptı. Şunu da ablam yaptı. Bunları da Hamza yaptı. Hamza, bunları anlatmak ister misin?
Ee, burada horon çekiyorlar. Burada iki yaşındaki bebek araba kullanmayı öğretti. İki yaşındaki bebeğin e, babası.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynayacağız ve hesaplarımızı gösteriyoruz.
Meryem'in
Hesabına bakıyoruz.
Şimdi arkadaşlar öncelikle söylüyorum, çok kötü karakterlerim var. Burada kupa yolu biriktiriyoruz başka bir video için. Burada neyse görevleri boş verin. Karakterlerim bunlar. Hiçbirinin doğru düzgün isimlerini bilmiyorum. <laughs> Ama çok kötüler. En son bunu aldım. Hihi boçuk. Karga pardon. Biz buna hepsine ayrı ayrı isimleri var bizim için.
Başı döndü yere yapmıştı. <laughs>
Evet, burada da Hamza var.
Kupana bakalım. üç bin üç yüz beş kulübü göster.
Aga. Ha, ama kulübe gelirseniz direkt atarız. Haberiniz olsun.
Ya ama bir
Yusuf. Um,
Ya.
hafta bekleyip atarız.
Bakalım ben kaçıncıyım?
Eğer bizim takipçimizseniz tabii.
Bakalım ben kaçıncıyım ya?
Neyse şimdi Hamza'nın hesabına gidiyoruz.
Ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım?
Hamza'nın hesabına bakıyoruz. O telefondan oynuyor. Bir de bro, ay Brawl Pass diyorum. Kupa yoluna ücretsiz kutu gelmiş. Onu açacağız. İnşallah bir şey çıkar. Anlarız ama yani. Hadi ilk kupa yolundan başlayalım.
hadi bakalım Hamza aç.
Dur, dur bekle, kaç kupasın? üç bin yedi yüz beş. Meryem'den fazla. Aç bakalım bir şey geliyor mu? Gelmedi. Tahmin ettiğim gibi.
Gelse şaşardım.
Neyse şimdi buradan çık.
Bak, aa, tike çok az kaldı benim.
Hamza da Brawl Pass'i açmıştı ama o da biriktirme kararı aldı. Bizim videomuza katılmak istiyor.
Evet.
Görevleri bir tane tekrar de diye. Meryem sen tanıt gerisini. Hamzacığım döndürme.
Şimdi karakterleri çok mük.
Karakterleri göster. Hamza'nın kaç karakteri varmış? yirmi.
Baksanıza, hatta Gale bile var. Ama en mük şey Yusuf'un hesabı. Onu da gösteririz.
Evet, Yusuf'unkini de mi göstereceksin?
Çok mük.
Biliyor musun?
Hadi göstereyim vallahi.
Biliyor musun?
Evet, şimdi Yusuf'a bakıyoruz.
Reklam yapalım hadi. Crow çıktı dün.
Bakın karakterleri görüyorsunuz. otuz yedi.
otuz yedi.
Bizim karakterimiz çıktı Maron ya.
İstatistiklere bak.
İşte
Ya ben buradakilerden hangi karakteri seviyorum biliyor musun arkadaşlar?
İstatistiklere.
bekle.
Kaç kupaymış bu?
Bekle Hamzacığım.
Kupası on yedi bin dört yüz kırk bir.
on yedi bin.
Neyse şimdi benim hesabıma geçiş yapıyoruz. Brawl Stars benim iPad'imde olduğu için gösteremiyorum.
Karakter... Ana! Ana!
Şimdi Hamzacığım bir
Neyse.
Ana karga bana küstü.
saniye. Tamamdır. Bakın arkadaşlar.
Şimdi ben Zehra Pro'yum. Kulüpte dördüncüyüm.
Bu kulübe eğer gelirseniz en fazla bir hafta durabilirsiniz. O da bizim yani Zehra'nın takipçisiyseniz olur.
Evet. Sadece Zehra'nın takipçisiyim aslında.
Onun dışında kuzenleri olmayan herkese atıyoruz.
Ama bir şey diyeceğim. Ka kap kabul et.
Mesela bakın. Gül Hamza ya üf.
Kabul et.
Tamam neyse Hamza.
Şimdi ay şimdi kusura bakmayın arkadaşım sürekli mesaj atıyor ama.
Şimdi benim hesabıma bakıyoruz. Dur şöyle tut ya.
Aa tamam be anlarım ha.
Tamam.
Bunların hepsi şey en düşükleri on beş. Bunu da dün on beş yaptık.
Evet yirmi üç karakterim var.
Bakar mısın? Surge var mı?
<laughs> Kaç kupayım ona da bakalım. yedi bin üç yüz elli üç zaferlerim falan gözüküyor.
yedi bin üç yüz elli üç.
Şu şekilde bir hesap benimkisi de. Neyse hadi bye. Şimdi biraz B S oynayalım diyoruz. Oynadıktan sonra yine açarız kamerayı.
Kupa kasalım.
Bye.
Hello arkadaşlar, e, birazcık çekemedik çünkü derslerden dolayı hiç arada da buluşamadığımız için.
Arada iki saat falan geçti. Şimdi TikTok videosu çekeceğiz. Siz de arkadan izleyeceksiniz.
Bu arada altta da şey yapacağız ama şöyle yapacağım. Çekeceğimiz video benim ailem kızdığı için ben bu o videoyu Zehra'ya atacağım.
Neyse.
O kendi hesabına atacak. Sonra ben buradan sileceğim.
Evet.
Yani Zehra'nın hesabından göreceksiniz.
Ee, belki açıklamaları eklemeyi unutursak şimdi söyleyeyim. Zeho altı iki bin on bir harflerin hepsi küçük.
Benimki de Zehra Meryem alt tire, pardon Zehra alt tire Meryem sıfır. Abone takip edin. Bakın şurada çekeceğiz şimdi. Ben bu arada sana video sonra atacağım, haberin olsun.
Evet öyle. Evet o zaman biz şimdi başlayalım. Siz de arkadan izlemiş oluyorsunuz.
Yani siz de kamera arkası görüyorsunuz.
Evet. Hadi o zaman biz başlıyoruz.
Hiçbir TikToker bunu yapmaz bakın.
Hadi. Geri sayımı başlatıyorum. Başladım. Yerine al hemen.
Yani saçım çok kro duruyor.
Şimdi saçımızı açacağız. Olmadı.
Benim de. Ne oldu?
Islak bezin üstüne
<laughs>
Neyse. Hadi.
Arasan da belaya düşeceksin. Tarasan da biraz iyi
Çok garip orada.
Ah!
Evet, çektik. Sonunda çektik. Yeah! Evet arkadaşlar, şimdi boyama yapıyoruz şu anda.
Biz ama biraz başladık, sonra da aklımıza geldi.
Evet.
Neden bir video çeksek?
Şimdi ben bunları boyadım şu ana kadar.
Şu an ben de şunları boyadım.
Meryem de şunları boyadı. Bunları ben önceden çok küçükken boyadım. Çok kötü. Neyse. Şimdi biz bayağı bir boyayıp geliyoruz.
Çok büyük gidiyoruz. Şu ana kadar bu kadar yaptık. Zehra şimdi şunu bitirecek. Ee, ben de şuradaki kalemleri toplayacağım. Çünkü cidden parmağımız yoruldu ve artık sıkıldı.
Evet, bitti hatta.
Çünkü daha fazla
Kaleme bakın. Kalem şu kadardı.
ve daha fazla yaparsak kötü olacak. Ve biz de kötü olmasını istemiyoruz. Birazdan tekrar devam edeceğimiz için şimdi bunları toplayıp, toplayıp geliyoruz.
Aynen. Bitti. Topluyoruz.
Şimdi topluyoruz ve film falan izleyeceğiz yüksek ihtimalle.
Bye.
Hadi görüşürüz. Biz videoyu devam ettirmeyi unuttuk. Aa, burada mısır var ama benim buradan acil çıkmam lazım. Bir dakika yoksa cinnet geçireceğim. Şimdi Zehra'nın yanına gideceğim. Gebereceğim. Bu devam.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz aşktan dolayı bayağı vlog çekmeyi unuttuk.
Ve biz zaten iki üç saat boyunca TikTok'ta boş boş dolaştığımız için.
Oğlum ben de varım. Ben de orucum.
Evet, biz dördümüz orucuz.
Evet, bu da oruç.
Hamza da oruç. İşte e, böyle. Yusuf da var. on yıl önce geldi aramıza.
Arkadaşlar buradayım.
Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar,
Arkadaşlar üçüncüsünün kafası çalışmıyor.
Açlıktan öldüm.
ama arkadaşlar, ama ama arkadaşlar, ee, orucum bozuldu, lahmacun dedim ama oruç sayıyorum kendime.
Yemek verin. Benim de orucum bozuldu. Niye söyleyeyim? Şöyle bir hareket yaptım.
Evet.
Hamza'yı öptüm.
Ya Hamza yedik biz ikimiz, o yüzden bizim orucumuz bozuldu.
Evet ama oruca ama oruca devam ediyoruz.
Hamza ben seni yiyeyim mi?
Neyse, on yıldır anılmamız normal mi?
Oy.
Çok komik değil mi? <laughs> Hele şu şey e, Kürşat yanındaki teyze en komik sahnesi. Çok komedi.
Ay.
<laughs> Ve yirmi dakika sonra falan iftar var. Çok
Aha yirmi beş oldu.
Tam yirmi dakika şu anda. O zaman bye bye. Arkadaşlar on yıllık güldüğümüz şeyi gösteriyoruz.
Bu da gibi.
Güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın,
Sana da girer.
şarkıdaki serçe.
Sana da.
Evet, şimdi birazdan altı ya da beş dakika sonra iftar var. Yaşasın, çok mutluyum. Açlıktan ölmeyeceğim için aşırı mutluyum. Anlatamam ve bugün günlerden perşembe ama siz... Bugün perşembe mi? Dur lan. Ha, bugün çarşamba. Yarın perşembe. Siz bu videoyu perşembe günü izliyor olacaksınız ama bu video çarşamba günü çekilecek. O zaman yemek ne yiyeceğimi de gösteririm ama sanırım döner pilav yiyeceğim. Öyle döner pilav. Başka bir şey yiyeceğimi düşünmüyorum. Neyse o zaman iftarda göstereyim yemeklerimi. Bye.
Evet arkadaşlar şimdi mısır yiyeceğiz. İftarımızı çekmeyi unuttuk. Ben döner pilav yedim. Meryem salata yedi.
Tavuk, salça, pilav, karpuz.
Pilav yedi, tavuk yedi.
Ben arkadaşlar ben de karpuz yedim.
Ve ben ve çorba içtim.
Evet şimdi mısır yiyeceğiz ve film izleyeceğiz. Sonra da cips yiyeceğiz. O zaman filmimiz, mısırımız bitince görüşürüz. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, şimdi sinema keyfi yapıyoruz.
Bye.
Barbie izliyoruz.
Cips mi istiyoruz? Ben.
Böyle çok mutlu gidiyoruz.
Benim de cipsim bu kadar.
Benimkini de çek.
Hadi bye.
Benimki bu kadar. Demin anırdık biraz da.
Arkadaşlar cips yedik. <laughs> Evet. Ee, ondan sonra şey de izledik. Film de izledik. Demin de onu oynadık Büşü'yle.
<laughs> Birazcık dayak yemiş
<laughs> Dayak yemedik de bizi attı dışarı, anırdı.
<laughs> Ay başım acıdı. <laughs> Bu beni yere attı götelek. <laughs> Önce başım ağrıyor.
Bir de ekmek koydum. Yere yapıştı falan.
Evet, ben de aynısı bunu yapacağım biraz. Yaptım da. Buram ağrıyor. Senin yüzünden.
Neyse o zaman biz ne yapacağız? TikTok'a bakacağız. Hadi bye. Selam arkadaşlar. Şimdi sabah oldu. Ve Meryem gitti. Videonun sonuna geldik. Başka videolar çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına neyi çekmemi istediğinizi yazın. O videoyu çekerim. Ve şimdilik o zaman görüşmek üzere. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve videolarımı görmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.